Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Bundan önceki çekmiş olduğum video pazardan ziyade biraz market alışverişi videosu gibi bir şey oldu. Ama şimdi size Perşembe, Zonguldak Çaycuma Perşembe'nin pazarının videosunu güzel bir şekilde inşallah çekmeye çalışacağım. Almış olduğu şöyle kazma falan aldı. Marketten birkaç bir şeyler aldı. O yüzden pek şeye benzemedi. Pazar demedi. Ama inşallah şimdi sizi Perşembe'nin pazarına götüreceğim. Hadi bakalım beraber gidelim. Az önce çektiğimiz yerleri bir daha çektirelim ama yapacak bir şey yok. Onu yine atacağım videosunu YouTube'a. Ama ondan önce şey atacağım. Perşembe'nin pazarının videosunu atacağım. Kapıyı da kilitlemedik herhalde bu arada. Ben de hep böyle şeyler oluyor ya. Mesela arabadan çıktığım zaman arabanın kapısını kilitledim mi kilitlemedim mi nedense hep bu düşünce hasıl oluyor. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama bende böyle bir şey oluyor. Mesela bak arabanın kapısını normalde kilitlemişim. İşte ben de böyle oluyor arkadaşlar. Sanki arabanın kapısını illa dönüşte bir daha çekmem gerekiyor. Bakmam gerekiyor arabanın kapısına. Hadi gidelim beraber. Şuradan şöyle aralardan hızlıca, evet. Güllal Ticaret bizi karşıladı burada. Az önce buradan böyle gitmiştim size. Oranın videosunu çekmiştim. Şimdi şu aradan geçiyoruz. Klasik Perşembe pazarı burası. Çay ocağı Perşembe'nin. Şimdi Büyük Baba'yı arayacağız burada. Nerede, nerede, nerede? Evet sevgili dostlar. Perşembe'nin pazarı bu şekilde. Aslında pek pazardan bir alışverişimiz de kalmadı aslında. Çünkü marketin karşısında bir manav gibi bir yer vardı. Oradan muzunu, portakalını, elmasını aldı büyük baba. Ama bir mandalina almamış herhalde. Mandalina eksikmiş. Onu alacağız. Ondan sonra herhalde buradan uzaklaşıp gideceğiz. Haydi. Bulabileceğiz mi bakalım. Arkadaşlar ben göremedim büyük babayı. Nerede olduğunu. Siz gördünüz mü? Ben göremedim. Ne tarafta oldu? Ne lan o? Abi nereden giriş yaptı bu ya?
Bir saniye şuradan şöyle bir geçelim. Neyse biz kendi başımıza takılalım arkadaşlar bu şekilde. Aa, buldum. Buldum, buldum, buldum. Kurabiyecinin olduğu yerde. Büyük olan buradaymış. Kurabiye alıyor.
Şey değil.
Seni çekmiyor.
Kaç kilo? 2,5 yapsak 15 lira.
Tamam.
Birisi. Abi parayı yık abi. Makine Bey. Abi buyur.
<laughs>
Ankara'ya geldin mi? Ara beni, ara.
Özür abi. Bir tane
Abla 15 lira. Aynı fiyat.
Patates 11,5. Patates 11,5.
Evet sevgili dostlar. Pazar alışverişimizi tamamladık. Burada bir biber aldı büyük baba. Ondan sonra mandalina aldı. Ondan sonra bir de gofret tarzı bir şey aldı. Onları da aldıktan sonra işimiz bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Köye doğru yavaş yavaş yolculuğumuza başlayacağız Allah izin verirse inşallah. Bu arada kanalımızı desteklemek için abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.